Bugün sizlerle birlikte korku kapılarıyla ilgili bir oyun oynayacağız. Tıkla PC veya dokunma mobil diyor. Haydi o zaman arkadaşlar 2 numaralı kapıya giriyoruz. Allah belanı. Değişik bir yaratık çıktı. Allah, yine o köpek çıktı. Arkadaşlar çok eğlenceli. Lan oğlum. Evet. Bu sefer doğru kapıyı açtığımdan eminim. Yani hem parkurlu hem de güzel bir şey benziyor. Ya abi çok yakındım. Neyse biz bunu geçeriz. Biz Bomb Gold'uz. Ben o kadar parkur oynamış insanım yani. Bunu nasıl geçemiyorum ben onu anlamadım yani. Buna ben sinirim bozuluyor. Bozulmuyor değil. Arkadaşlar çok oyuncu var. Bakın aklım karışıyor. İlk önce bir onlar ölsün. Ondan sonra ben gireceğim. Çünkü oyuncu varken girilmiyor. Bu ağzına sıçtıklarım yüzünden olmuyor yani. Şu an bakın benim sinirlerimle oynadı bunlar. Bak bak görüyor musunuz? Ben hangi kayaya atlarsam atlayayım bunlar hep buradalar. Bakın. Ya abi başlayacağım ben böyle işin içine ya. Gider misin aga? Abi siktirin gidin bir ya. Ya of. Geberin hepiniz. Ben öyle gireceğim ya. Mümkün değil arkadaşlar. Hayır. Mümkün değil. Mümkün değil, ben bu neyse küfür etmeyeceğim sinirlenip. Ya. Of yeter.
Bunlar yüzünden 100 tane kayaya atlıyorum. Amına koyayım ben. Amına. Küfür ettim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben böyle sinir oldum mu? Arkadaşlar cidden bu oyun beni çıldırtacak. Siz niye eklemişler sizin gibi oynak kayaları, ben anlamıyorum. Amına koyayım, amına koyayım. 100 kere yandık. Bak, bak beni ezdiler, büçtüler. Kendileri geçtiler. Aa, ne güzel memleket. Hele şükür amına. Hep bir numaralı kapılara güveniyorum arkadaşlar. Neyse. Bak.
And seek?
Lan. Ya senin ben Granny. Ellettireceksin kendini bak çocuğu. 2 numaralı kapıyı açtım.
Do you want to play hide and seek? Do you want to play hide and seek? Do you want to play hide and
Arkadaşlar yani. Ben bir numaralı kapıya kesinlikle güvenmiyorum. Haklıyım. Haklıyım. 2 numaralı kapıyı açıyoruz. Yine bir bok çıkıyor. 3 numaralı kapıya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ben anlamadım.
Zoom. Bu ne ya? Değişik değişik yaratıklar geliyor. Çok komik.
He? Sen geliyorsun.
Ya.
Merhaba.
Bu kapıda tek çare kaldı yani.
Hı hı.
Bunda da ölürsek artık.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Yuh.
Merhaba.
Abi yürünmüyor ki.
Merhaba. Abi göstereceğim. Abi elini aç. Elini aç, yumuşacık bak. Hissetmiyorum. Nasıl çıkartacağız?
Ya şu korku karakterlerin olduğu kapılara bir daha girmeyeceğim.
Sen tutuyorsun.
Ha, hadi bakalım bundan ne çıkacak?
Family's whole Let me speak to your man. Let me speak to your manager. Let me speak to your You just ruined my family's whole vacation. Let me speak to your manager. Let me speak to your manager.
Son bir kapı kaldı.
You just ruined my family.
Yürünmüyor çünkü. Evet arkadaşlar. Ortadaki kapı doğru kapı.
Hadi.
Evet.
Sen çok yavaş bir karaktermişsin ha. Çok hızlandım. Ne oldu? Kaçırmış mısın?
Oğlum
Ne yapacağım? Saçını yapayım mı?
akıl karıştıran bir bilmece gibi.
Papyonlu saç. Papyonlu saç. Kaç tane yapabiliriz papyon?
Yani doğru düzgün bir kapı bulabilseydik geçebilecektik arkadaşlar ama geçemedik. Maalesef ki başkalarının girdiği kapılardan girip çıkmak. Yeter artık, bu son olsun. Of. Abi. Neyse arkadaşlar, bu oyun da burada yarım kalsın. Çözemedim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle Roblox serilerinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.